Olabildiğince her ülkede biniyoruz trene. Gerçekten çok güzel, eğlenceli oluyor. Abi zıplaya zıplaya gidiyoruz bak böyle. <laughs> Nasıl zıplıyoruz? iki kilometre yürüyeceğiz. Ya dün gece aslında neler oldu var ya. Son iki yüz doksan metre kaldı Çiço. Vallahi. Yeni bölümden tekrardan selamlar. Evet, başkentten çıkıyoruz bu bölümde. Merkezdeki tren istasyonuna geldik. Bu tren istasyonundan buradaki en turistik yerlerden birine gideceğiz. Kandy diye bir şehir varmış. Hem de trenle seyahat edeceğiz. Burada trenle seyahat etmek o kadar meşhur ki bütün gelen turistler aslında buraya biraz da bunun için geliyorlar. Çok seviyorlar burada trenle seyahat etmeyi. Çünkü burada böyle safari yapılan ormanların çevresinden, sahillerden özellikle trenler her yere gidiyor. Yani trenle burada her yere seyahat edebiliyorsunuz. Çok meşhur buranın trenleri. Hep beraber gene burada bir tren deneyimi yaşayacağız. Bakalım buradaki tren seyahati nasılmış? Trenler böyle. Çok fazla platform var. bir, iki, üç, dört tane bir hayli tren yolculuğu yapıyor yani yerel halk da burada. Neden meşhur olduğu zaten buradaki atmosferden belli oluyor. Trenimiz bu. Şöyle şuradan binelim artık. Neresi boşsa orada otururuz. Sorry. Bakalım oturacak yer bulabilecek miyiz? Excuse me. Hemen şurada bir yer bulduk. Yerimizi aldık. Lavabolar. Ben şurada bir elimi yıkayayım diyeceğim de aynen su var. Oh. Tren tren gelir, hoş gelir. Ley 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 ley. Ülkelerde trenle seyahat etmeyi o kadar çok seviyorum ki. Bazı rotalar çok güzel oluyor. Bosna'da gitmiştik, Mostar'a. Çok güzel bir trendi. Hep her ülkenin farklı tren seyahatleri var. Aynı bizim Türkiye'deki Ankara-Kars treni. O da çok güzel bir seyahat. Olabildiğince her ülkede biniyoruz trene. Gerçekten çok güzel, eğlenceli oluyor. Bakalım bu tren yolculuğunda bizi neler bekliyor. Böyle görevli abiler var. Biletleri kontrol ediyorlar. Hello. Yeah, yeah.
Bu arada iki kişi dört dolara gidiyoruz.
Biletleri gösterdim.
Yani kişi başı işte altmış T L. Tren biletleri bayağı ucuz.
Arkasında bugün tarihi yazıyor. Sadece bir kere kullanabiliyorsunuz. Kalsın, bir daha sorarlarsa gösteririz. dört saat.
Abimiz Kalle Panay adında bir çerez satıyor. Burada böyle kapı açık gidiyorlar. Hello man. Böyle kapılar hiç kapanmıyor. İnsanlar buradan böyle seyrede seyrede gidiyorlar. Şehirden daha yeni çıktık. seksen kilometre bir yolumuz var daha. Böyle gideceğiz. Ara ara duraklarda duruyor. Orman yüzünü göstermeye başladı. Tren çok sallanıyor. Öyle bir sallanıyor ki böyle var ya. Tüm kapılar açık. Burada da abi böyle seyrediyor. Vay vay, ineklere bak. Güzel oluyor ama böyle kapması. Kapacaktım da. Yollukları yiyeyim, yemek yiyeyim, karnımı doyurayım derken unutmuşum. Neyse biraz takılırız gene. Gene bu adada da böyle büyük büyük nehirler var. Aslında nehir de diyemem buna. Deniz gibi bir şey abi. Bir tarafı denize bağlı, diğer tarafı da denize bağlı. Şehrin ortasından böyle akıp gidiyor. Yarı nehir, yarı deniz gibi bir şey. Çok şiddetli yağmur yağıyor dışarıda. Çiço sırılsıklam oldu video çekeceğim diye. Deli kız. Muson yağmurları öyle bir şey ki bölge bölge geliyor. İlk geldik Tayland'a, Tayland'dan gittik Kamboçya'ya, geri döndük geldik Tayland'a.
sekiz aydır muson yağmurları yağıyor.
Bir daha döndük işte Malezya'ya, Kore'ye, geri gel falan derken bu muson yağmurları hiç peşin bırakmıyor. Çünkü dönem dönem hepsinde böyle ay ay, hatta on beş gün on beş gün on gün on gün bile belli bazı ülkelerde. Muson yağmuru hep beni burada takip etti. Peşin bırakmıyor.
Ben peşimde.
Peşin bırakın beni. Salın beni. Bırakın gideceğim. Kendi de konaklamak için yer bakıyor. üç dolardan başlıyor fiyatlar. yedi dolar, yedi dolar, sekiz dolar gidiyor bu iki kişilik bu arada. Bakın şöyle seçeneklere tıkla dedim. dört yataklı karma yatakhanede bir yatak bir dolar.
<laughs> Bedava. Ee, dörtlü yatakhane var. Bir yatak. Bak yo vergi yok bunda. Bu kadar. Dört yataklı karma yatakhane, bir yatak beş dolar. Vergi dahil, her şey, ücretler dahil. Bedava bedava. Wow. Yan taraftan tren nasıl geçiyor sabahtan beri var ya, anlatamam. Böyle ormanın içinde devam ediyoruz. Yani oteller ucuz. Burası bana kaldı ama yağmur yağıyor dışarıda. Hem de öyle böyle yağmur. Şuraya baksana. İçerisi hep yağmur. Biraz kestirdim, ne uyumuşum be. Hiç uyku tutmamıştı buraya geldiğimden beri bu kadar. Yağmur öyle bir damlalar attırıyor ki böyle ağır çekimdeymiş gibi geliyor. Yağmur suyuyla yüzümü yıkıyor. <laughs> Gözlerim şiş. Yeni uyanmaktan. on sekiz kilometre bir yolumuz kaldı. Şu an sığ ormanların, böyle büyük büyük dağların hemen altında seyahatimize devam ediyoruz. Tabii karanlıkta sizi göremiyorsunuz gene ama. Ama bura karanlık değil. Burada görüyorsunuz. Oh. Aha, yapraklar enseme enseme vurmaya başladı. Yukarıdan dağdan böyle öyle sular damlıyor ki şelale olmuş ufak ufak. Kafamı çıkartamıyorum abi. Akşam seyahat etmesi başka oluyor. Hem gündüzü gördüm hem akşamı gördüm. Çünkü niye böyle tercih ettim? Diğer gideceğim rotalarda hepsini gündüz seyahat etmem gerekiyor. Bir meşhur bir köprüsü var. Ondan sonra farklı bir rotası var. Onların hepsini mecbur gündüz görmelisiniz. Yoksa manzaranın tadını çıkartamazsınız, göremezsiniz. Ondan dolayı bunu böyle yarıya böldüm, daha güzel oldu. Şu an bulunduğumuz yerin mükemmel bir havası var, anlatamam. Keşke burada olsanız. Hepiniz, hepiniz, hepiniz hak ediyorsunuz oğlum. Gezin lan, yiyin, için, gezin. Ne yapıyoruz? Uzun zamandan beri beraber geziyoruz değil mi? Vallahi geziyoruz ya. Yapıyoruz ha. Geziyoruz ha. <laughs> Şaka maka bu dünya turunu bitireceğiz. Bak bir tünellere giriyoruz. Tüneller o kadar eski ki görmen gerek. Şu anda bir tünelin içindeyiz. İçinde kargı var, her şey var. Yok yok vallahi böyle sanki elleriyle kaza kaza bu köprüleri açmışlar gibi. Çok yüksek yatırımlarla yapmışlar bu tren raylarını. Şehrin, bir, ülkenin birçok yerine zaten hep tren yolu var. Ondan dolayı bu kadar tren var her yere. Adamlar altı hat, yedi hat tren yapmışlar, düşün yani. Abi zıplaya zıplaya gidiyoruz bak böyle. <laughs> Nasıl zıplıyoruz? <laughs> Arka çocuklar. Burada biz. Ha durdu.
Vallahi var ya, fena zıplıyor ha. Raylar bayağı yıpranmış. Bir bakım gerekiyor mutlaka. Aha. Haydi oğlum. Kimse kalmadı bu arada. Bak. <laughs> Fena ya. Hoppa zıpla hoppa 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 gel diye diye geldik Kandy'ye. Şu an Kandy'deyiz kankalar. Kandy'ye hoş geldiniz. Aynen, biletleri topluyorlar. Bir yeni tren daha kalkıyor Kandy'den. O treni de siz kaçırmayın kankalar. Kendi kendine, kendi kendine, aha. Kandy'nin bin sekiz yüz yetmiş bin sekiz yüz seksen yıllarındaki bir görüntüsü. Vay be, ta ne zaman kurmuşlar bu tren raylarını. Burası da Sigiriya diye bir meşhur yer daha. Buraya da gidebilirsek gideceğiz. Gider miyiz, gidemez miyiz? Söz vermiyorum tabii her zaman gibi. <laughs> Gidersek gideceğiz işte. Şişo nerede lan? Bak gene Şişo'yu kaybettim ha. dört kilometre sonrasına ona ben ne diyorum, çiçek ne diyor? Orada Buda varmış. <laughs> Şey dört kilometre ileride bir tane hostel ayarladık kendimize.
Budala budala.
Şimdi tuktuğu bekliyoruz. Aha, abiyi buldu. Abi bizi bir buçuk dolara götürecek şimdi bak. Burada gelecek. Burada fark ettiysen şey kültürü yok ama Tayland'daki gibi. Bu da var diye korna çalıp geçmiyorlar. Yani Tayland'da saygıdan dolayı böyle korna çalıp geçiyorlar yanından ama burada öyle bir gelenek yokmuş demek ki.
Ben Tayland'ı bilmiyorum senin gibi, sen gezdin Tayland'ı.
Gerçi doğru, sen Tayland'da dört gün kalmıştın. Vay be. Abi hadi abi. Ya bu çok iyi buluyor ama çok yavaş geliyorlar. Uber'den bir çağırıyorum öyle bir geliyor ki ışık hızında. Ama Uber'de de geç buluyor. Bulduğu zaman da geliyor ama direkt. Canım Uber'im ya. Gene çağırdım, adam beni arıyor. Ben seni bekliyorum diyorum, gelmeyeceğim diyor. Gelmeyeceğim diye arıyor beni. <laughs> Allah'ım yarabbim. Neyse Uber geliyor gene. Herkese günaydın. Dün şu otelde kaldık. on dolar verdik ama kötü bayağı, hiçbir şey yok. Şimdi yeni bir otel ayarladık. Dün o kadar çok hareketliydi ki Booking. Biri açılıyor, biri doluyor, biri kapanıyor, fiyat değişiyor. Derken kendimizi o yol yorgunluğuyla oraya attık işte. Kendinin eşsiz ormanlarının içinde yürüyoruz böyle. Şu an merkeze bir kilometre uzaklıktayız. Yani Çevresi böyle o kadar güzel yerler var ki gezilecek burada da. Hepsine dün gece gene yorgun yorgun baktım. Tabii sabırsızlanıyorum çünkü yeni bir yere gittim, hemen bir yerleri keşfedeyim. Buralarda ne var bakayım, nereye gezeyim falan filan. Yorgun da olsam hiç dayanamıyorum vallahi o konuda. Çok şeyim, hassasım böyle. Bakmazsam olmuyor. Ama çok güzel bir yer buralar. O kadar güzel etkinlikler var ki burada yapabileceğiniz. Hepsini bir bir yapacağız. Şimdi bir adam akıllı bir otel bulduk. üç geceliğini yirmi yedi dolara yaptım aynen. Çok ucuz değil mi? üç gece yirmi yedi dolar. Bazıları var kahvaltı bile veriyor. O kadar ucuz yani burası. Şimdi nereden gideceğiz? Şimdi sabah sabah bir iki kilometre yürüyeceğiz. Ya dün gece aslında neler oldu var ya. Biz dün gece bir tane hostel bulduk tren garının orada indiğimizde. Rezervasyon yaptık. Kabul ettiler. Ondan sonra biz otele gittik. Otele gittikten sonra kapıda bize yazdılar işte otel doluydu da şöyleydi de böyleydi de falan filan. Bir onlara güzel bir yazdım. Ondan sonra iptal ettim rezervasyonu. Çıktık, bir daha tuktuk çağırdık. Tuktuk gelmedi. Sonra bir daha çağırdık. Yoldan geçen bir abiyle anlaştık falan. O bizi buraya getirdi. Orada kaldık işte. Maalesef bazen hareketli turistik bölgelerin olduğu yerlerde böyle şeyler olabiliyor. Ama çok yorgunduk. Yorgun olmasaydık sinirlenip ona öyle yazmazdım. Bazen sinirlenebiliyorum. Ne yapayım abi, yol yorgunluğu. Sabah yürüyüş yapmak o kadar zevkli ki valla. Çok keyifli oluyor valla sabah yürümesi. Kendi kendine. <laughs> Bir tane kendi vardı. Bu da ikinci kendi oldu. Abi sen kimsin? Sabah kendi sokakları. Nay, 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 nay. Hello. Hello, hello. Thank you, thank you. Thank you. Nay, nay. Thank you, thank you. Nay, nay, nay. Vay vay, ağaçlara bak. Birbirlerine girmişler baksana. Nay, nay. Daha yirmi dakika daha yürüyeceğiz.
Gece neydi öyle var ya, gece bir kuşlar ötüyordu ormanlarda, böyle kaldığımız otellerde. İlk gittiğimiz otelde hatta var ya, bak kuşlar susmuyordu ya. Bu en son çıktığımız otelde de kuşlar çok güzel ötüyordu. Onların ötmesiyle o kadar güzel bir uyku çektim ki anlatamam. Bir de kaldığımız yer kötü olmasına rağmen o kadar keyifli uyudum. Şimdi gideceğimiz otel daha kıyak. Orada bir uyuruz. Oh mis gibi. Buraya iki kendi fazla. <laughs> Nanay. Abi bak burada bir oksijen var. Oh, anlatamam. Mükemmel. Bura nereye gidiyormuş? Vay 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 vay. Vay vay, güzelliğe bak. Aşağıda bir büyük bir göl var. Oraya çıkıyormuş. Şimdi şuradan bir yerden dön diyor ama onu nasıl yapacağız onu anlayamadım. Yanlış yerden mi geldik acaba? Yok. Thank you. Şuradan in ya. Oradan ineceğiz galiba. Kanka yoldan ineceğiz şu aradan. Aynen. Bizim yolumuz orası galiba. Şöyle. Aynen. Oradan o yola ineceğiz. Oradan yürüyeceğiz. Bak. Konumda buradan in diyor ama. Şöyle. Dur dur. Sen, seni gösterince. Bak. Dur dur yapma yapma. Yapma yapma. Yapma yapma. Korkma korkma. Other route. Thank you. Ha, abiler çıkıyor zaten. Polis abiye sordum da. Abimiz geliyor. Hello.
Hello.
Sabah yürüyüşünü yapmış, evine gidiyor abi. Aha biz göle iniyoruz. İyi, gölü ilk bölümden göreceğiz. <laughs> Çok güzel bir manzarası var. Bizim biraz da olsa şeyi andırıyor böyle. Uzungöl'ü. Tabi Uzungöl daha böyle dağların arasında çok daha yüksek bir rakımda ama gene onu andırıyor. Tabi burası çok fazla yüksek bir rakımda değil. Olsa olsa bin var mıdır? Yani bin ile bin beş yüz arasında bir rakımda bu, şu an bulunduğumuz bölge. Uzungöl çok daha başka bir atmosferi oluyor ya. Eminim burası da güzel oluyordur ama Uzungöl kadar olamaz. <laughs> Uzungöl'de bir çadır kurmuştum Türkiye turundayken, hiç unutmam. Türkiye turu vloglarım var bak, bu albümler var. Türkiye turunu oynatma listesini bir izleyin bence. İlk deneyimlerim çünkü o zamanlar. Vay be ne günlerdi. Şimdi buraya indik. Daha gideceğiz galiba.
Aha da indik göle. Hoppala. Şimdi şuradan buraya doğru gidecek. O değil, konumu kapattım yanlışlıkla haritadan. Aa, insanlar oturmuşlar. Gölün keyfini çıkartıyor. Harbi güzel ama. Bak ta şehrin ta öbür ucundan bu ucuna kadar geliyor. Şöyle bir büyüklüğü var. Ülkenin resmi dini Budizm olduğu için de gene aynı e, diğer ülkelerde olduğu gibi hep dağların tepelerine Budalar yapmışlar. Bir beş altı tane böyle yüksekte e, Buda var. Gerçekten. Hello, hello brother.
How are you, sir?
Fine, thank you.
Where are you going? I'm good. Where are you going today?
Walking, walking. It's good ya. Ta kasabanın diğer ucuna kadar uzanan bir göl. Bu bayağı büyük ama yani uzun göldeki biraz ince uzun. Bu çok büyük. Şimdi bir ha oteli açtık. Şöyle. Yanlış mı gidiyoruz? Sanırım yanlış yürüyoruz. Yok. Yani iki yerden de bağlanıyor. Gel gel. Yol bilmemek o kadar kötü bir şey ki. <laughs> Oo, balıklara bak la. Oğlum bunlar ne burada? Oo, o kadar çok büyük balık var ki. Ve çok da fazlalar. Besliyorlar galiba onları orada. Çünkü bu göle bağlı değil. Araya tel çekmişler. Ne yazıyor burada? Lake'in ismi yazıyor. Kandy, Kandy Lake diyor. Aynen. Kasabanın ismini vermişler göle de. Kandy Gölü'ymüş burası. Bak orada da bir tane Budizm manastırı var. Hep genç çiftler gelmişler burada. Manzaranın keyfini çıkartıyorlar. Ha, leyleğe bak. Leylek kardeş. Leylek sen mi verdin beni anama? Kim benim annem? Nerede babam? Şöyle gidecek. Sağa mı döneceğiz, sola mı döneceğiz? Buradan döneceğiz. Böyle gideceğiz. Ay lay lay lay. dokuz yüz metre yolumuz kaldı.
Oho, nasıl güneş vurdu çıktı la ya. Şapkamı... Aa, gel lan buraya. Sal. <laughs> Şapka arkada araya takılı çıkmıyor bak. Gel la. Sal. Aha. Başardım gene. Oy oy oy, güneşin güzelliğine bak. Dün gece bir de geldiğimizde öyle bir yağmur başladı ki gene. Tuktuğa biniyoruz, yağmur yağıyor. <laughs> Geldiğimden beri durum aynı. Aha, tenis oynuyorlar. Vallahi var ya, hep tenis oynamak istedim ya. Şu büyük sahalarda kort tenisi, kort, kort mu oluyor? Çok iyi ya. Turnuvaları o kadar sıklıkla takip ederdim ki. Neslihan ablam sağ olsun beni alıştırmıştı bu tenise. Ya niye kapattınız buraları be? İzleyeydik be. Yırtarım bak ha. <laughs> Komple kapatmışlar kortu. Burada sivrisinek var ama. Kolay gelsin abi. Abiler saçlarla bir şeyler yapıyorlar. Polis abim nasıl? Çizmeleri takmış bak. Orada öyle duruyor. Lastik çizmelerle. Şimdi nereden gidiyoruz? Şu karşıdan gideceğiz galiba. Aynen. Aynen, gölgeden yürüyelim. O neydi lan? Şuradan kendimizi atsak yok. Şurada yaya geçidi var. Oradan geçelim. Oy oy oğlum parkları bile ya abi çok güzel ya. Yapmışsınız ha. Kendinize göre kendinize göre yer yapmışsınız. Hoppa. Ya şu otobüslere binemeydik ya. Dur ya kaptan, nereye gidiyor? Bu tarafa mı gidiyor? Dur. Atlayacağız böyle galiba. Bilmiyorum ki.
පලාතුවට යන්න බෑනේ.
This way. Abi değil. Bence düz gidiyordur ama ya. Nereye gidecek ki? Yol yok ki başka. Ya şuradan sağa dönecek ya da düz gidecek yani. Başka bir seçenek yok.
Yes, where are you going? Hello, sir. Where are you going? What are you looking?
Su alalım mı, içecek ister misin? Kendi kendime geziyorum, kendimi bulamadım. Kendi... Son dört yüz elli metre. Yürüyorum yürüyorum bitmiyor. Abi burada bol bol yürüyeceksin. Gireceksin ormanın içine, kaybolacaksın. Vallahi. Kolay gelsin abi. Elmalara bak, minnacık ya. Son dört yüz metre parkurun bitmesine. En önde Türk gezgin Arif Zengin. <laughs> Kolay gelsin abi. Abimiz kasap. Parkurun bitmesine son üç yüz elli metre kaldı. Benden spiker falan da olurmuş ya. Haber muhabiri. İbrahim abimiz kadar olamayız ama. <laughs> Bir gün Bosna'da yürüyoruz. Bizimkilere video çekiyoruz zaman. Ben video çekmiyorum. Bir baktık İbrahim abi var. Kanal D'nin muhabirlerinden biri. Çok güzel bir insan. Eşiyle beraber gezmeye gelmişler. Öyle tanışmıştık onunla. O aklıma geldi. <laughs> Tabii biz onlar kadar profesyonel yapamayız bu işi ama yine bizim de ufak yeteneğimiz yok değil yani. Son üç yüz metre kaldı parkurun bitmesine. Sağ kulvardan Arif Zengin bastırıyor. Bakalım Çiçek Teker nerede? O da geliyor yavaş yavaş. Yürüyüşü bile bir başka ya. <laughs> Son iki yüz doksan metre kaldı Çiço. Vallahi.